Sevgili Balık Burcu dostum merhabalar. Ağustos ayının enerjilerine bakmak için karşındayım. Ağustos ayı kendi nezdinde hangi enerjilerle sana gelecek ve hizmet edecek? Senin Ağustos ayında ruh halin nasıl olacak genel olarak? Evrensel olarak sistem sana hangi ay enerjisiyle hizmet edecek ve bu hizmetin cümle olarak sendeki karşılığı ne olacak? Direkt bu kartı alacağım, döndü. Ve bütün bu enerjileri sen hangi arketiple karşılayacaksın? Elbette ki bir de buna bakacağım. Bütün bu enerjileri onar günlük süreçte hangi gündemlerle, sistemin bu enerjileri senin alanında, senin gündeminde nasıl tezahür edecek, hangi olaylarla tezahür edecek? Onu tarot kartlarına soracağım. Bu tezahürün enerjisi nasıl can bulacak? Onu enerji kartlarına soracağım. Ve bütün bunlar yaşanırken Ağustos ayında sen nasıl bir ruh halinde, enerjisinde, nasıl bir kalp enerjisinde olacaksın? Kalben bunların içinden nasıl geçeceksin? Bir de bunları soracağım. Deste enerjileri bize diyor ki, adaletin gerçekleştiği bir e, Ağustos ayı olacakmış. Buradaki adalet artık ilahi sistem tarafından garanti altına alınır. Biz adaleti bize göre haklı haksız olduğu yerden değerlendirirken sistem ektiğimizi biçtiğimiz bir yerden adaleti işletir. Üstelik de zamansız bir zaman içerisindedir. Zaman enerjisi biliyorsunuz ki üç B dünya boyutuyla ilgili bir şeydir. Üç boyutlu bir dünyada zamanı biz daha iyi algılayabilelim ve e, süreci okuyabilelim diye bir zaman enerjisi kullanıyoruz. Sistemde zaman enerjisi yoktur, an vardır, an bilgisi vardır. Bu an bilgisinin bilgeliğine uyandığınız, dolayısıyla da nerelerde adaletsiz olduğunuza ya da adaleti nasıl kendi ben algınızla yarattığınıza ve burada gerçekten özünde bir adalet var mı yok mu buna uyandığınız bir Ağustos ayı olacak.
Ektiklerinizi biçeceğiniz bir süreç olacak ki Ağustos ayı Başak Burcu ile ilişkilendirilir, malum hasat zamanıdır. Ve bunu tutkuyla, tutkuyla bugüne kadar ektiğiniz, biçtiğiniz ve süreç içerisinde size verilenlerin atalar tarafından ve sizin alana geri döndürüp tezahür ettirdiğiniz her türlü bilgeliği e, ve bu bilgeliğin sonucunda gelen adaleti yaşayacağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Peki hangi arketiple? Rahip, spiritüel ta-, e, taahhütleri, yani içsel olarak D N A'nıza kodlu olan atalardan beri gelen ve hatta bu dünya planında ve bu hikayeyi seçerek geldiğinizde, e, sisteme verdiğiniz taahhütleri hatırladığınız, dolayısıyla da burada, e, bu konuyla ilgili o taahhütleri hatırladığınız, hikayenizi hatırlamaya başladığınız ve bu yolda yürümek üzere enerjiyi çalıştırdığınız bir bilgelik ve buradaki hak edişlerinizle ilgili bir Ağustos ayı olacak gibi duruyor. Fakat bunu sağlıksız çalıştırırsanız bu, e, enerji alanında, e, var olan gücünüzü, e, nefsle, kendi çıkarınız ve başkaları üzerine tahakküm kurmak üzere çalıştırabilirmişsiniz. Enerjiler ne diyor? İhtiyacınız olan bütün cevaplar geliyor diyor. İletişimle ilgili özellikle bir yerden cevap bekliyorsanız iş başvurusu olabilir bu, bir terfi haberi olabilir bu, yeni bir düzen ve yapılanmaya gideceksinizdir. Bununla ilgili endişe ve sorularınız ya da ilişkide, iletişimle ilgili ne sorunuz varsa bununla ilgili cevaplar Ağustos ayında geliyormuş. Ve bir acı çekme, ruh haliniz acı çeker bir halde. Belki de adaletsizlik, haksızlık diye gördüğünüz konuyla ilgili bir uyanış yaşayıp bu acının biteceği bir yer olabilir. Aa, doğanın ruhu da Ağustos ayı için sinsi ve can yakıcı sözler söyleyen ve ara bozucu insanların enerjisine maruz kalacağınızı söylüyor. Sanki burada ilişki alanlarınızı, bu ilişkiyi sadece partner olarak almayın. Her türlü ilişki alanınızda herkes kendi gündemine uyan yerden enerjiyi alsın, kolektif bir okuma olduğu için. E, düzeninizi, varoluşunuzu, tutkuyla bir bilgelikle yürüdüğünüz o alanı, e, o yaratımı dışarıdan birilerinin sinsi, oyuncu, sahtekar enerjilerle sizi ve varlığınızı, özlerinizi, saygınlığınızı, onurunuzu zedeleyecek, canınızı yakacak cümlelerle yerle yeksan etmeye çalışan ve aranızı bozan, oluş, varoluşunuza kendinizin, e, ilişki alanlarında başkalarıyla aranızı, düzeninizi bozan birilerinin sebebiyle acı çekmekle ilgili bir durum var gibi gözüküyor. Peki bu nasıl bir enerjiyle nerede olurmuş? Kart gerçekten açılmak istemiyor.
Ah, buradaki enerjiyi şöyle anlatayım. Uyanmanız gereken bir durum var dostlar. Burada ara bozuculuk yapan, sizin aklınızda soru, sorun ve şüpheler oluşturan ve cevap aradığınız bir takım durumlara sebebiyet veren her kim ise bununla ilgili bir uyanışa geçmeniz gerekiyor. Oysa siz gördüğünüzü görmezden gelip, duyduğunuzu duymazdan gelip uyanmayarak en büyük haksızlığı kendinize yapıyor gibi gözüküyorsunuz. Çünkü burada bir kurtarıcı bekleme haliniz varmış. Diyor ki sistem, uyan ve asıl kurtarıcının kendin olduğunu gör. Ellerinden ve gözlerinden bu bağları çözüp yolunu açacak olan sensin. Çünkü içinde bulunduğun ikilemde neyin neden olduğunu, senin canını yakanın aslında ne olduğunu gayet iyi biliyor. Konfor alanını terk etmemek için bu acıya katlanıyorsun diyor Ağustos ayının genel, e, onar günlük süreçleri için. Burada bir seçim yapmak ve bu, e, kurban duygusunu bitirmek gerekiyor. İlk on günde uyanamadığınız bu durumla ilgili ikinci on günde kurtarıcının kendiniz olduğuna ve buradaki ikilemi bitirmekle ilgili bir enerji çalışacak gibi duruyor. E, uyanamamanızın sebebi enerji olarak bağımlılıklarınız. Buraya kendinizi mühürlenmiş, artık burada yapılabilecek ve değiştirilecek bir şey yokmuş gibi inandığınız bir yer var. Burada konfor alanı dediğimiz şey bize konforlu, keyifli, neşeyle, bereketle gelen bir yer değildir arkadaşlar. Konfor o değildir burada anlatılan. Burada bağımlılıktan dolayı, e, başınıza gelecek her şeyi, yaşadığınız bütün o acıyı, o sinsilikleri, can yakıcı sözleri, e, size böyle davranılan, muamele edilen alanları, e, mütemadiyen yaşadığınız için neyin ne zaman gerçekleşeceğini biliyor olmanın ve kendinizce kontrol edebiliyor olmanın. Yani canımı şuradan yakar, ben orayı nasıl iyileştireceğimi artık öğrendim gibi, e, bildiğiniz bir yerde çalıştırdığınız bir, e, bağımlılık var. Bu bağımlılık kurbandan, bu bağımlılık kurtarıcıdan, bu bağımlılık, e, zalimlikten, hangi egodan geliyor olursa olsun kibirden kaynaklanıyor. Aslında temeli korkulardır, endişelerdir, kaygılardır ve kurtarıcı bekletir size. Oysa burada kurtarıcının siz olduğunu ve bu alana mühürlenmediğinizi, buradaki o mührü bilgelikle kendinizin kırabileceğine uyanacağınız bir, e, Ağustos ayı olacak ve burada ikilemi bitirdiğiniz anda yepyeni bir düzene, sistemin elinin adaletiyle başlayabilme ve başlatabilme enerjiniz olacak. Burada bir yas hali var. Dağıtmak ve ruh eşi.
Kendinizce ruh eşi olduğunu düşündüğünüz ve bu eşliğin aslında size, sizin bağımlılıklarınızı uyandırmak için bir aynalık olduğunu henüz fark edeceğiniz ama bu zamana kadar sanki bu ilişkinin sonsuza kadar birbirinizin kaderine mühürlenerek birlikte yaşayacağınızı düşündüğünüz, kendinizi buna ikna ettiğiniz bir ilişkiyle ilgili can yakıcı sözler ve acıtıcı bir süreç yaşayıp buradaki asıl olan matematiğin, sistemin size bu eşlikle neyi öğrettiğini, sizin kendi ruhunuzu görmeniz gerektiğini, size buna aynalık ettiğini uyanan bir bilgelik var. Burada bir yas, kendini bir enerji olarak dağıtmak, e, <laughs> darmaduman olmak, fakat sonrasında uyanarak bir başlatma enerjisi var. Bakar mısınız sembolizme? İki farklı e, destede. Sistemin eli ve gözü üstünüzde ve bu el sizin eliniz. Yani özünüz, kaderiniz sizin elinize yazılmış vaziyette. Burada uyanarak yepyeni bir döngüyü başlatma e, enerjisi sistem tarafından size veriliyor. Bu bilgelik de veriliyor. Asıl adaletli tavır sağlıklı bir ben noktasından bu başlangıcı seçmek olacaktır. Peki Rumi ne diyor buraya? Rumi de diyor ki bilgi Süleyman Krallığı'nın mühürüdür. Buradaki mühür sizin bu alana sabitlenip kalıp bir daha çıkamayacağınız bir mühür değildir. Asıl bilgiye uyan, bilgiye uyanan bilge, bütün yaratımı sistemle bir olduğu yerden sistemin eliyle en adil şekilde yapabileceğini bilme halidir. Burada yeni bir yaratım var. Zira Büyük Arkana ile devam ediyor Rumi kartları. Diyor ki burada hüküm verildi. Burada uyanış oldu. Artık bu uyanışı bu Ağustos'ta yaşa. Çünkü burada olanın bitenin e, hayrına olduğunu, sen acı da çekiyor olsan, e, sana haksızlık ve adaletsizlik gibi bile geliyor olsa, bu sistemin Zülcelali ve İkram haliyle sana adaleti getireceği yerdir. Sana kendi kul hakkına girdiğin yerden senin hakkına girenlerle aynalık yapıyoruz. Uyan diyor burada. Bu uyanış size muhasebenizi sağlam yaptığınız bir yerden yepyeni bir yaratım alanıyla gelir. Yani bu kadar olur. Gerçekten inanamıyorum. Adalet güç kartıyla geldi. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Burada uyanmanız gereken, iradenize yerleşmeniz gereken bir süreçtesiniz Balık burcu dostlar. Buranın melankolisine, acısına, yasına, acı çekme ruh haline kapılıp kendinizi kurbanda tutmayınız. Bu kurbanlıktan çıkmanın en e, adaletli yolu olan bitenin sizin hayrınıza olduğunu ve bütün yaşananları E, müstahaklık noktasında yaşadığını bilmeniz. Yani yaşadığınız acıya müstahaksızsınız anlamında söylemiyorum. Durduğunuz nokta, kendinizi buna muhatap etmekle müstahak etmek noktasında durduğunuz için yaşıyorsunuz. Gör bunu diyor sistem. Sen durduğun yeri değiştirir, kendi gücüne, e, bağımlılıklarınla, nef- nefsinle değil de özgür, özünden gürlediğin ve özünü gördüğün bir nef- nefesle yerleşirsen, o zaman olan bitendeki hayrı, adaleti göreceksin ve yepyeni bir yaratıma geçeceksin diyor e, sistem bize. Peki ben aldım, kabul ettim. Dinlediğiniz anda size de şifa olsun. Şayet e, açılımı beğendiyseniz beğen butonuna basmanız, henüz abone değilseniz abone olmanız beni mutlu eder. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram'da e, kolektifte Hal ve Ahval adıyla e, bulunan hesabımdan mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz.